Herkese merhaba, Tuginin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sodalı patatesli börek yapacağız. Çıtır çıtır bir börek. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öncelikle başlayalım. Patatesle başlayacağız. Patates böyle pul biberli, kırmızı bir patates harcı yapacağız öncelikle. Ama ondan önce haşlanmış patateslerimizi güzelce ezeceğiz. Şöyle. Çatalla biraz küçülteceğim. Daha sonra başka bir aparatla ezeceğim. Şöyle harcımızı döküyoruz. Harcımızda bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığına yakın karabiber ve bir tutam da tuz bulunuyor. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, harcımızı karıştırmaya devam ediyoruz. Çok az bir zeytinyağı damlatıyoruz içine. Şöyle göz kararı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, harcımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi şöyle homojen bir şekilde iç harcımız oldu. Şimdi böreğin içine hazırladığımız harçla birlikte patatesi koyma işlemine geçeceğiz. Böreğimizi şöyle açıyoruz. Ben 4 tane yufkadan yapacağım. Yufkanızı sayısına göre patatesinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Evet. Süt ve sıvı yağdan oluşan karışımı böreğimize döküyoruz. Şöyle. Şöyle her yer ıslanacak şekilde döktük. Daha sonra fırçayla güzelce dağıtıyoruz. Sonrasında dört köşeden şöyle kare yapacak şekilde kıvırıyoruz. Böylelikle her yere değmiş oluyor karışım. Sonrasında yaptığımız iç harcı şöyle kenarından Kenarından şöyle güzelce yerleştiriyoruz. İç harcınıza, patates harcınıza isterseniz soğan da kavurup koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Tercihinize bağlı. Patatesimizi güzelce yerleştirdik. Şöyle. Şimdi bunu rulo yapacağız. Şöyle güzelce döndürüyoruz. Tamam. Son olarak da kesip sodamızın içine batırıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Şöyle isterseniz kare şeklinde de kesebilirsiniz. Size bağlı. Şöyle göstereyim. Sodamızın içine bir önünü bir arkasını batırıyoruz. Fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Evet. Börekleri tepsimize yerleştirdik. Sodaları güzelce çekiyorlar şu anda. Üzerlerine güzelce yumurtamızı sürüp süsleyip fırına atacağız. Fırınınızı 180 derecede ısıtabilirsiniz daha önceden. Şöyle güzelce sürüyoruz. Tamamdır. Üzerine de ben haşhaş serpeceğim. Bence çok yakışıyor patatese. Şimdi doğru fırına. Ortalama 20-25 dakikada pişiyor. Fırınımıza atıyoruz. Böreğimiz çıktı. Görüyorsunuz. Duyuyor musunuz bilmiyorum, hala pişiyor. Şimdi servisleyeceğiz. Böreğimizi servisledik. Şöyle. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.